Evet, böyle bir kafeye geldik. Özge açmaya çalışıyordu. Manzara böyle. Çok güzel, böyle çok tatlı bir kafeye geldik. Eskişehir Meydanı'na çok yakın burası. Havanın da güzel olması çok iyi oldu. Şimdi kahvemizi aldık, tatlımızı da aldık. Tatlımızı da çekelim. <laughs> Göründü mü? Ve çok güzel, böyle keyifli bir şekilde oturuyoruz. Manzaranın tadını çıkarıyoruz. Şimdi manzara konuşabilir. Şu an Viktualienmarkt bölgesine geldik. Böyle küçük küçük dükkanlar var. Burada işte peynir alabilirsiniz. Kafeler var. Gayet güzel. Hava da çok güzel bu arada. Pizza yemeye geldik. Menüyü de sizlere şöyle çekmek istedim. Pizzamız geldi. Şimdi tadına bakma zamanı. Evet, şimdi yemeğe başlayalım. Bakalım tadı nasıl. Parça. Of, çok güzel akıyor. Domatesi çok güzel. Sanki İtalya'nın bağrından kopmuş gelmiş gibi. Evet, şimdi akşam Marienplatz'a yeniden geldik. Işıklandırması harika görünüyor.
Ve havada böyle yazdan kalma bir gün gibi bizi şaşırttı açıkçası. Ben böyle kalın kalın şeyler getirmiştim. Almanya beni hüsrana uğrattı. Çok şaşırdım. Böyle her caddeleri çekiyorum. Evet, ben burada şalımı falan aldım gece üşürüm diye. Ama hiç üşünmüyor bile. Çok şaşırdım bu duruma. Keşke ince şeylerimi, ince kıyafetlerimi getirseydim. Ama olan oldu artık. Belki de hava soğur. Birbirinden güzel çikolatalar burada. Kendinizi İtalya'da zannedebilirsiniz. Günaydın herkese. Bugün Innsbruck'a gidiyoruz. Avusturya'nın güzel bir kenti. Otobüsle gideceğiz. Saat şu an 06.40. 7.30'da otobüsümüz var. Ona yetişmeye çalışacağız. Bir durak gideceğiz metroyla. Adını yazarım durağın. Söyleyemiyorum. <laughs> Tek gidişlik biletimizi aldık. Şimdi S6 banliyö trenine gidiyoruz. Geldik şimdi. Flixbus, ha gördüm şurada. <laughs> Buldum. Otobüsümüzü bulduk. Biraz erken geldik ne olur ne olmaz diye. Bir yarım saat bekleyeceğiz. Innsbruck'a geldik. Hoş geldiniz. Şık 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 şık. <laughs> Evet, ilk izlenim olarak hava güzel. Güneşli bir gün bizi bekliyor. Yağmur yok. Ve böyle Alplerin içindeyiz. Şimdi size de göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi karlar var yukarıda. Şimdi merkeze doğru yürüyoruz.
Kiliseye doğru giderken Golden Roof'a denk geldik. Burası şu tepesinde gördüğünüz altın çatı. Aslında altın çatı deniliyormuş ama bakırdan yapılmış. Kral burada ki şeyleri, gösterileri bu çatıdan izliyormuş. Burası şöyle bir meydan. Burası ünlü bir restoran. İsmi şurada yazdığı gibi Stiftskeller. Burada şnitzel yiyebilirsiniz. Ama buradan giriş yokmuş. Bir tadilat çalışması var. Sanırım şu taraftan bir giriş var diye düşünüyorum. Hediyelik eşyacı fiyatlarından da şöyle bahsedeyim. Çoraplar bir çifti 10 euro neredeyse. İki çifti 17,90 euro. Şapkalar var. Şapkalardan da bir tanesi 10 euro yine. Burada magnetler. Magnetlerden bir tanesi 4 euro. İki tanesi 6,90. Şunlar havlular. Bir tanesi 10 euro yine. Eldivenler ve atkılar. Atkılar çok güzelmiş. Şunun rengine bayıldım. Aa, bu da çok güzel. Yumuşacık hem de. Güzelmiş, beğendim. Buradan alışveriş yapabilirsiniz. Buranın adı şöyle Kapelier diye bir yer. Evet, kendimizi dünyaları almış gibi hissediyoruz. Ve ne kadar verdik ya? Ben bir pretzel, bir kruvasan aldım, bir de çay aldım. 7,70 verdim. Arkadaşım da aynısını verdi. O farklı olarak Krapfen diye bir tatlı aldı. Onunla beraber tadacağız. Afiyet olsun. Şimdi geldiğimiz fırının adını şuraya bir yere yazarım. Kruvasan aldık. Çikolatalı, demin de göstermiştim. Bölüştük onu. Çok da güzel bu arada. Müthiş. Pretzel. Bu pretzeli arkadaşım Gizem için yiyorum. Gizem, sevgiler. <laughs> Şimdiden Krapfen diye bir, şöyle birleştirelim. <laughs> Yuvarlaktı. Bir tatlı yiyoruz. Berliner'e benziyor. Belki de gerçekten Berliner'dir. Bilmiyorum. Evet, bütün pudra şekeri üstüme geldi. <laughs> Olsun ama çok güzel. Alabilirsiniz. Bir saattir buradayız. Nehir kenarında ve fotoğraf çekiyoruz. Doyamadım fotoğraf çekilmelere. Çok beğendim. Atmosferi çok güzel, enerjisi çok güzel, insanlar çok güzel, kibar. Yani bayıldım buraya. Evet, Gelato Naturale Tomaselli'den çilekli ve limonlu, şu gördüğünüz sağdaki limonlu dondurmayı aldım. Bu da Maria Theresienstrasse'de şöyle bir yerde. Şimdi markete geldik. Para çikolata hem de euro. <laughs> Çok tatlı ya. Şunun güzelliğine bakın. 200 euro bile var. Ve Happy Birthday'li çikolata. Çok güzel dizaynlı olmuş bence. Bu da güzelmiş. Bundan alabilirim aslında. Şurada da böyle Happy Birthday yazan bir çikolata var. Keşke doğum günüm şimdi olsaydı. Kesin alırdım ama doğum günüm yazın. Ama çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti. <laughs> Günaydın. Bize yine yollar gözüktü. Bugün de Zürih'e gidiyoruz. Yolculuğumuz biraz uzun olacak. 3 saat 50 dakika sürecek. Bakalım inşallah güzel geçer. Selam. Sonunda geldik Zürih'e. Şu an otobüs durağı çevresindeyiz. Merkeze doğru yürüyeceğiz şimdi.
Sizlere biraz buraya nasıl geldiğimizden bahsedeyim. Biz Münih'ten geldik buraya. Yaklaşık 4 saat sürdü. Flixbus'la geldik. Ve gidiş dönüş yanlış hatırlamıyorsam 55 Euro'ya geldik. Bu da bir bilgi olsun sizler için. Şimdi Santa Lucia restoranına geldik. Burada makarna yiyeceğiz. Ortam da çok güzel böyle güneşlik. Şimdi tadalım bakalım nasıl. Gerçekten lezzetli. Hem de sıcak. Beğendim. Evet, bir ses duyduk, bir bakalım ne varmış. İsviçre deyince akla gelen ilk şey çikolatalar. Kaybolduk bunların arasında. Evet, fiyatlarına bakacak olursanız 4 euro yaklaşık çikolatalar. Burada 3 euroya da var bu rafta. Evin güzelliğine bakar mısınız? Umarım ileride böyle bir evim olur. 777. <laughs> Gezimizin sonuna geldik. Şu an İsviçre'de, Zürih'te tren istasyonundayım. Buradan Münih'e geri döneceğiz. Ve yarın uçakla geri dönüyoruz İstanbul'a. Vlogumu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.